Bunu da açma kapatması buradan. Program değiştirme. Bu sağa sola dönebilir. En çok kullanacağınız pamuklu renkler, beyazlar için, sentetik perdeler için. Onun dışındaki programların hepsi üstünde yazıyor. Makine otomatik ayarlarını yapar. Sıcaklık, sıkma. Değiştirmek isterseniz bunlara dokunarak değiştirebiliyorsunuz. Şurada bir parmak işareti var. Bir kere bastığınızda yoğun yıkama, çok kirli çamaşırlar için. Bir kere daha bastığında ön yıkama, en üstteki de ekstra durulama. Şöyle bir işaret var. Bu da köpükte bekletme. Buna bastığınızda yarım saat süresini ekliyor. Yarım saat köpükte bekletiyor. Kirin daha iyi çıkması için. Bunda da saat ayarımız var. E, bulaşık makinesi başlama saatini ayarlıyor. Bu bitirme saatini. sekiz saat ayarladınız bunu. Başlatıp gittiniz. sekiz saat sonra bitiriyor. O şekilde. Bu da üç saniye basılı tutarsanız şu iki tuşa çocuk kilidi. Şu ikisine basılı tutarsanız bittikten sonra çalan sesi kapatır. Bunu arızayla alakalı. En kısa program on beş dakika. on beş dakikada soğuk suda yıkıyor. Ama isterseniz sıcaklık verebilirsiniz. Sadece süresini artırır. Karışık yükleme var bir de. Günlük yıkama yapıyorsanız da en çok kullanacağınız program. Bir saatlik program. Yüksek ihtimalle en çok öyle kullanırsınız. Durdurma, başlatma. Bir de sıvı deterjan aparatımız var. Şuraya basıp çıkarıyorsunuz. Sıvı deterjanla bunu buraya takıyorsunuz. Toz kullanıyorsanız gerekli değil. Bunun dışında başka bir şey yok abi.